Evet, herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle evimizde yüzde yüz kazanmamız gereken bir maç oynadık. Ee, son evinde oynadığı beş maçın dördünü kaybetmiş bir Konyaspor vardı bugün sahada. Ee, açıkçası son özellikle on on beş dakikalık baskı kurmaya çalıştığımız bölümlerde o e, tedirginlik, sorumluluktan kaçma hissiyatını çok net görebildik. O uzun süredir içeride kazanamama, kaybetme baskısı biraz oyuncularımı e, açıkçası e, geriye itti. O yüzden ikinci yarı pozisyon üretme anlamında çok zorlandık. İlk kırk beş dakika bence iyi oynadık. Gayet iyi oynadık. İyi presler yaptık. İki tane karşı karşıya pozisyonumuz var. Yaklaşık tam sayısına bakmadım, yanlış söylemeyeyim. sekiz civarında korner kullandık. Özellikle amaçladığımız Muleka'yı ve Marius'u kenarda birebir bırakma hedefine Muleka ile çok e, ulaştık. sekiz on top yaklaşık Muleka ile e, rakibin sağ bekini Bünyamin, Bünyamin'i e, birebir bıraktık ama çok daha etkili olmamız gereken pozisyonlarda e, orada çok da e, beceri koyamadık işin içine açıkçası. E, çok fazla duran top kullandık. İyi hücumlar yaptık ilk yarıda ama ikinci yarıda dediğim gibi hem e, özellikle kanat oyuncusu rotasyonunda e, elimiz çok dar. Neredeyse net kanat oyuncumuz yok gibi bir şey. Yani Endao'nun sakat cezası, e, Tuna'nın cezası ile beraber bugün işte benim dışarıdan da izlediğimde gördüğüm Muleka'yı kenarda maalesef kullanma zorunluluğu, e, Umut'u her maç doksan dakika e, kullanma zorunluluğunu getiriyor aynı zamanda. Bu da içeride e, dokuz numaramızı, santraforumuzu freshleyemememize, daha güçlü ataklar yapamamamıza neden oluyor açıkçası. E, bu rotasyonu sağlamamız gerekiyor ama şu an elimizde olan oyuncularla e, bu şu an çok mümkün gözükmüyor. Çünkü gerçekten kanat oyuncusu anlamında rotasyonumuz çok dar. E, işçilik var evet ama bugün e, yeni bir oyun denedik. E, bana göre e, on on beş günlük çalışmayla ilk yarıda neredeyse e, mükemmele yakın işler yaptık. Yani e, hatalar da yaptık. Daha fazlası da vardı. Bence sorumluluk almaktan biraz korktuk ama hem bağlantı oyunu anlamında hem de topu kenarlara getirme anlamında, duran top kazanma anlamında, net pozisyon girme, pozisyona girme anlamında bence iyiydik. Geliştirmemiz gereken e, ilk kırk beş dakikayı ikinci yarıya getirebilmek. Bu takımın e, maç kazanmaya da ihtiyacı var, bir özgüvene de ihtiyacı var. Bunun da farkındayız. Çalışacağız. E, eksiklerimizin farkındayız. E, kupa maçları hariç dört tane lig maçımız var. Önemli maçlar. E, maksimum puanla çıkıp devre arasında rotasyonda dar olduğumuz yerlerde elimizi güçlendirip ikinci yarı daha iyi bir performans göstereceğimizi düşünüyorum. Evet. Yani aslında biz e, Geriden oyun kurmaya çalışan bir teknik ekibiz ve e, bunu da Konyaspor'a e, aşılamaya çalışıyoruz açıkçası. Bugün Bahadır'ın bir olumsuz pası dışında geriden her topta bence çok güvenli ve rahat çıktık. Geriden oyun kurma amacımızın bir tanesi de rakibi baskıya üzerimize çekip arkada boş alanlar yaratabilmek. E, girdiğimiz iki pozisyonda bana göre e, bu amaçladığımız e, oyun doğrultusunda, gerçekleştirmek istediğimiz oyun doğrultusunda çıkan pozisyonlar. Tamamen tesadüf olmayan çalışılan pozisyonlar. Ama rakibi e, kendi yarı sahasına e, iktirdiğimizde, hapsettiğimizde ceza sahası üzerine de e, oyunu özellikle ters ayaklı oyuncularla çok rahat genişlettik. Bence daha iyi set hücumları yapabilirdik Muleka ile Marius'la. Çünkü e, Melih'in çok net iyi koşuları var. E, Bardi'nin çok net iyi koşuları var. E, bence bazı resimler kafamızda oluştu ama bunların çok daha fazla tekrara ve e, mükemmele yakın olması gerekiyor. Bunlar zaman alacak işler e, ama e, aynı zamanda rekabetten de maç kazanmaktan da uzaklaşmamamız gerekiyor. Bugün e, benim üzgün olduğum konu özellikle yirmi dakikada çok üretken olamayışımız ve o yirmi dakikalık periyotta e, içeride maç kazanamama baskısıyla e, sorumluluktan kaçışımız, bunlar bizim için üzücüydü. Aslında tam rakip e, artık beklemeye, e, tamamen e, oyunu bitirmeye çalışıyordu. O bölümde biraz kalite koyabilseydik bence e, rakibi knockout edebilirdik, maçı kazanabilirdik ama maalesef bunu gerçekleştiremedik. Evet, şu anda e, az önce de söylediğim gibi e, özellikle kanat oyuncusu rotasyonu anlamında elimiz çok dar. Endao cezalı, Tunağan cezalı, elimizde sadece net kanat oyuncusu diyebileceğimiz e, Marius var ve de e, mecburen Muleka'yı kullanabiliyoruz. Ben e, iki kanada, sağ ve sol kanada ters ayaklı oyuncularla basmayı seven bir teknik adamım. Aslında geçen hafta biz e, Ansuana'yı o hücum etkinliğini kullanıp düz ayakla e, sağ kanattan hücuma gönderdiğimizde yine verimsiz olduğumuzu gördük. Yani e, bizim ters ayakla e, kenarları oyunu genişletme ısrarımız devam edecek. Buna uygun oyuncular, işte Tuna'nın cezası bitecek. Belki onu kullanmaya çalışabileceğiz. Ama net devre arasına kadar e, oyunumuzu geliştirip devre arasında çok net iyi kanat oyuncuları alma zorunluluğumuz var. Bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Umut bana göre iki haftadır e, iyi savaşıyor, iyi pozisyonlara giriyor. Evet, iki hafta bitiremedi karşı karşıya iki pozisyonu ama e, oyunun e, hem servis bölümünde hem de presi başlatma bölümünde bana göre çok iyi iş görüyor. Dediğim e, Dediğimin arkasındayım açıkçası. Umut'u oyunun bazı bölümlerinde oyuncu değişiklikleriyle freshleyemiyoruz. Çünkü Muleka'yı mecburen kanatta kullanıyoruz. E, o yüzden bu biraz elimizi daraltıyor. E, daha iyi hücum edeceğimizin e, ışığını görüyorum açıkçası. Daha iyi yerleştirdi, yerleşmeye başlayacağımız zaman e, özellikle öndeki beş oyuncumuzun daha iyi yerleşmesiyle daha iyi pozisyonlara, daha fazla pozisyonlara gireceğimizi düşünüyorum. <laughs> Sen, siz aslında yorum yaptınız biraz sorudan fazla. Ee, tabii ki e, bu oyun böyle bir şey. Sana göre, bana göre oyun. Yorumlarınız, katıldığım bölümleri var, katılmadığım bölümleri var. Ee, bir kere öncelikle bu takımın bazı temel problemlerini ilk geldiğimizde söylemiştik. Çok kolay gol yeme, çok rakibe e, geçişlerde çok büyük fırsatlar verme, özellikle Jevtovic'in, Jevtovic'in yokluğunda e, orta sahadaki sertlik arttırma anlamında çok büyük problemleri vardı. Aynı golü üst üste iki tane Samsunspor ve Karagümrük maçlarında bu takım bu golleri yedi. E, bunu bugün nispeten kırdığımızı düşünüyorum. İyi karşı presler yaptık. E, rakip oyun kurmaya çalıştığında gerçekten oyuncularım çok özveriliydi. Bardi olsun, özellikle Umut çok iyi presler başlattılar. Melih, Cino çok çalışkandı. Arkadaki oyuncularımız e, bir iki ufak hata dışında bence güvenli durdular. E, Trabzon maçı bizim için zor bir maç olacak tabii ki de. Ama e, bu ligde zaten kolay maç yok. Görüyorsunuz iki haftadır kağıt üstünde bizim favori olabileceğimiz maçlardan sadece bir puan çıkarabildik. E, bizim ümidimiz güçlü. E, oyun biraz zaman istiyor ama e, orada iyi bir oyun, güçlü bir oyun gösterebilecek planlar da her zaman hazırlayabilecek kapasitemiz var. E, oyuncu grubumuzu da bunu hazırlayacağız. Şimdi eksik olarak Tuna'nın dönüşünü bekliyoruz. E, bana göre bu hafta eğer bir karar çıkarsa ben Adil'in dönüşünü de bekliyorum. Bunların hepsi bize e, tekrardan güç katacaktır diye düşünüyorum. Elimizdeki oyuncuların maksimumunu almaya çalışıyoruz. İşte Pedrinho'yu biraz diriltmeye çalışıyoruz. Morten'i işin içine dahil etmeye çalışıyoruz. Genç oyuncuları işin içine dahil etmeye çalışıyoruz. Mesela bugün Yasir stoperde oynadı. Yani bir pozisyon dışında neredeyse hatasız oynadı ama e, bunu böyle bu şekilde oynamak zorunda kaldık açıkçası. Hem elimizdeki oyuncuların geçen seneden bir süre gelen performanslarını siz de biliyorsunuz. E, hem de Bozuyer'in ve Adil'in olmadığı dönemde gerçekten biraz e, kadro kurmakta zorlanıyoruz. Utku geçen hafta bana göre fena oynamadı ama e, bu dönemler e, elinizdeki genç oyuncuları kötü sonuçlarda kaybedebileceğiniz dönemler de olabilir. Bunlara çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Genç oyuncuları daha sağlıklı ortamda sahaya atmayı düşünüyoruz açıkçası. E, o yüzden bugün Yasir'i tercih ettik. Son e, bölüme kadar bence bir top geriye oynadı. Orada biraz e, seyircinin bir tepkisi oldu ama bana göre görevini e, elinden geldiğince pozisyon olmadığı bölgede e, çok iyi gerçekleştirdi. E, Trabzon maçına e, cumartesiye kadar vaktimiz var. E, Muleka'nın da tabii geçen hafta bir yedi sekiz günlük antrenmana çıkmadığı bir periyot var. O da maça çok yansıdı. Diri bir Muleka bugün bizim üretkenliğimizi de arttırabilirdi. E, yavaş yavaş tam kadro oldukça işte Jevtović de bir hafta sonra gelecek gibi gözüküyor yavaş yavaş. Antrenmanlarını orada yapıyor. Şimdi bize katılacak en kısa zamanda. E, ondan sonra tam kadro olduktan sonra e, maç kaybetmeden maç kazanarak e, bazı oyunu da e, güçlü oyunları da sahaya getirerek e, bu ilk yarıdaki periyotu en sağlıklı şekilde bitirmek istiyoruz açıkçası. Evet, bugün kazanabilseydik çok revize edeceğimi düşünmüyordum açıkçası. Yani ben iddialı olmayı seviyorum. Burada e, imza atarken de söyledim. E, ben sözümün altında kalayım ama iddialı olayım. Onunla ilgili hiçbir problemim yok. Çünkü burası Konyaspor. Bence hem bu şehre hem bu takımın e, daha önce e, göstermiş olduğu performanslara yakışır e, kadro kurma zorunluluğu da var bana göre. Yani bir oyuncunun Konyaspor'a gelmesi için e, burayı çok hak etmesi gerekiyor bence. Çok e, kimseyi suçlamadan söylüyorum. Kadro kurulurken biraz bu konuda e, cüretkar davranılmış. Bence e, burası her zaman hedefe oynamalı. Ben ilk geldiğimde hem şehri biraz dinamiklerini harekete geçirmek hem de oyuncuların e, motivasyonunu artırmak hem kulübün motivasyonunu artırmak için böyle cümleler kullandım. Sözlerimin arkasındayım. Şu an bana göre neredeyse imkansız gibi bir şey ama yapılmayacak bir şey değil. Ama baktığımız zaman, gerçekliğe döndüğümüz zaman kadro e, özellikle bu cezalı oyuncular ve sakat oyunculardan sonra e, biraz zor. İşimiz zor. E, söylediğim sözün altında da kalabilirim ama e, o sözü kaldırmak için de, yerine getirmek için de e, gece gündüz yedi yirmi dört çalışacağımın sözünü veriyorum. E, bu sene bunu belki gerçekleştiremeyebiliriz, belki gerçekleştirebiliriz. Futbol bu, her şey açık. Benim ümidim, takımıma, oyuncularıma olan güvenim tam. Ama asıl bizim için sınav hem ligin ikinci yarısında hem de önümüzdeki sene olacak. Tabii bu planlamaları yaparken e, sağlıklı sonuçlarla da ilerlemek gerekiyor. E, dediğim gibi bence burası Konyaspor. İçeride alınan bir puana asla sevinilemez burada. E, bu öyle bir maç değildi çünkü. E, kazanmamız gereken bir maçtı. Hedefinde her zaman bana göre e, ligin ilk beşi, ilk altısı olması gerekir diye düşünüyorum. Ben o hedefin peşinden sonuna kadar gideceğim. E, Ya bu sene ya önümüzdeki sene bunu gerçekleştirmek için yedi yirmi dört çalışacağımı söyleyebilirim. Görüşmemiz oluyor tabii ki de. Bence bizim için transfer döneminin en kısa zamanda başlaması gerekiyor. Bunların konuşulması normal ama bizim oynamamız gereken inşallah kupa maçlarıyla beraber altı tane de maç var devrenin sonuna kadar. E, o yüzden e, bizim teknik ekibim olarak sadece elimizdeki oyunculara konsantre olmamız gerekiyor. Transfer şu an için e, hem gündemimiz hem de gündemimiz değil, öyle söyleyeyim. E, iki bölgeye de yoğunlaşacağız. Yani hem transfer bölümüne hem de e, takımı ayağa kaldırma bölümüne. E, herkesin e, bildiği net aşikar olan bu takımın transfere ihtiyacı olduğu, özellikle cezalı ve sakat oyunculardan sonra. Ama e, bu dediğim gibi daha önce de söyledim bunu, aslında çok fazla büyük bir problem yokmuş gibi gözüküyor burada. Bu doğru oyuncular, doğru bölgelere, eksik bölgelere doğru oyuncular geldiğinde ben e, e, iyi oynayan, güçlü oynayan, maç kazanan, e, yukarıya yavaş yavaş yaklaşan, o adımlarını hissettiren bir Konyaspor izlettireceğimizi düşünüyorum açıkçası. Esat öncelikle bana göre sekiz numara, altı numaradan daha çok. Ee, iyi çalışıyor. Ee, bu milli arada e, tam sayıyı bilmiyorum ama herhalde beş altı tane altyapıdan oyuncuyla hem hazırlık maçı oynadık hem de e, antrenmanlarda çalışma fırsatı o, o, bulduk. Akademi anlamında, akademinin havuzu anlamında mutlu olduğumu söyleyebilirim. E, burada altyapının altı doldurulmuş. E, fena oyuncular yok. E, gelişime açık, e, bu takımın formasını giyebilecek, bu kulübe hizmet edebilecek veya bu kulübe paralar kazandırabilecek oyuncular olduğu net. E, bunları yavaş yavaş e, takımımıza kazandıracağız. E, isim vermekten çok e, oyuncuların gelişimine, takımın gelişimine e, önem vermek gerekiyor. E, bu şu anki ortamda bence genç oyuncuların oynaması çok sağlıklı değil gibi gözüküyor. Zaten aslında e, genç oyuncumuz da oynuyor. Yani baktığınız zaman Deniz bu takıma bu sene hizmet etti. Bazı maçlarda hatta e, bir transfer teklifi de aldı bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam. E, Cino şu an e, zaten genç oyuncu akademiden olmasa da genç oyuncu kazanımını gerçekleştirmiş gibi gözüküyoruz. E, Melih Bostan'ı, Kaan'ı, Esat'ı, e, Utku'yu, e, işte belki adını bilmediğiniz Berke'yi, Ömer'i antrenmanlarda hep kullanıp kaleci Ege'yi, bunları geliştirmeye çalışıyoruz. Bence elimizde artık yeterli genç sayısı var. Önemli olan e, temel iskeleti, iyi iskeleti, e, majör oyuncuları iyi kurup e, yeri geldiğinde ihtiyaç olduğunda içeri atacağımız genç oyuncuları taşıyabilecek iskeleti iyi kurup e, bu oyuncuları yavaş yavaş kulübümüze kazandırmak istiyoruz. E, rekabet etmeliyiz, yetiştirmeliyiz, sonuç almalıyız. E, Ticarette dökmeliyiz. Yani oyuncu satışına e, hizmet etmeliyiz. Bunun da farkındayız. Ama her şeyden önemlisi bence yukarılara oynamalıyız. Bunun için e, gereken her şeyi e, ben teknik ekibimle beraber yapacağım. Yönetimim de bana göre çok özverili. E, bizi bu konuda boş bırakmıyorlar. Devamlı yardımlarını gösteriyorlar. İnşallah el birliğiyle e, şu ilk yarıyı kapattıktan sonra ikinci yarı daha güçlü bir Konyaspor izleyeceğiz genç oyuncularla beraber.